Niğde Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Halil İbrahim Kızıltan, yapılacak olan Niğde Esnaf ve Sanatkarları Odaları Birliği Olağan Genel Kurulu'nda başkanlık için aday olduğunu basın açıklamasıyla duyurdu.
Niğde Esnaf ve Sanatkarı'nın değerli temsilcileri, oda başkanlarım ve çok değerli yönetim kurulu üyeleri, değerli basın mensupları. yirmi iki Mayıs'ta yapılacak olan Niğde Esnaf ve Sanatkarlar Odalar Birliği'nin seçimli olağan genel kurulunda sizlerin teveccühüne sığınaraktan bugün itibariyle adaylığımızı açıklamış bulunuyorum. Aldığım, almış olduğumuz bu kararın ilimize, ülkemize hayırlara vesile olmasını canı gönülden diliyorum. Esnaf ve sanatkarımızın her türlü sorunlarını ilimizde, ilçelerimizde, beldelerimizde bulunan oda başkanlarımızla her birinin bir birlik başkanı, bir birlik başkanı olduğunu anlayışı ile, olduğu anlayışı ile insana hizmetin hakka hizmet anlayışı ile birlikte hareket ederek her türlü sorunu halledeceğimizin ve birlikte yöneteceğimizin altını çizerek bu yola çıktığımızı tüm Niğde kamuoyuna duyuruyorum. Altını çizeceğim bir konu daha var. Biz Esnaf ve Sanatkarlar Odası'nı yedi yönetim kuruluyla değil, yirmi altı oda başkanıyla yönetme felsefesiyle bu yola çıktık. Bu düşünce ve duygularla yapılacak olan seçimin herkese hayırlı olmasını diliyor. Aday olacak arkadaşlara şimdiden başarılar diliyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum.